iki bin liralık kredi burs miktarını öğrencilerimizin üç milyara çıkartıyorum. Bravo. üç bin. Çok oldu. Güzel. Kaç öğrenci burs oluyor? Kredi ve burs. Bir buçuk milyon öğrenci. Yılda toplam ne kadar veriyoruz? elli dört milyar veriyoruz. Arkadaşlar, bir grup tefeciye ödenen on günlük faiz bu arkadaşlar. Bir buçuk milyon öğrenciye bin lira zam yaptığımız için övünüyoruz. Oradan elli dört milyarı on günde bir grup tefeciye veriyoruz. Geliyorum. Çok suçladığınız İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir yılda sosyal yardımlara ne kadar ayırıyor? on bir milyar. Ulaşım, halk ekmek, kreş, kırtasiye, burs veriyor. Bu ne biliyor musunuz?